Herkese merhabalar. Bugün sizlerle pamuk gibi yumuşacık poğaça tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen yapımına başlayalım. Uygun bir karıştırma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 yumurta akını alalım. İyice karıştıralım. Sıvı malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra unu ilave etmeye başlayalım. Ben malzeme listeme göre 6,5 su bardağı un ilave ettim. Un miktarı unun kalitesine ve cinsine göre azaltılabilir veya arttırılabilir. Yani ununu kontrollü bir şekilde ilave etmekte fayda var. Unu yavaş yavaş eklerken bir kaşık yardımıyla karıştırmaya devam ediyoruz. Hamurumuz artık karıştırılamayacak kadar yoğun olmaya başlayınca elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzun kuru olmamasına, hatta hafif yapışkan olmasına özen gösterelim. Eğer böyle olursa poğaçalarımız çok daha yumuşak olacaktır. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra üzerine bir streç filmle saralım. Kabarması için ortalama 1,5 saat oda ısısında dinlendirmeye bırakalım. Hamurumuz güzelce kabardıktan sonra üzerini açalım ve tekrar yoğuralım.
Düz bir zemine un serperek hamurumuzu alalım. Ben yaptığım hamurdan toplamda 30 adet poğaça çıkardım. Siz daha büyük veya daha küçük poğaçalar elde etmek istiyorsanız aldığınız hamur miktarını azaltabilir veya arttırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hamur parçalarını teker teker elimizle yuvarlayalım ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizelim. Poğaçaların üzerlerine ayırdığımız yumurta sarısını eşit bir şekilde bir fırça yardımıyla sürelim. Poğaçaların üzerlerine dilerseniz çörek otu veya susam da serpebilirsiniz. Bu şekilde hazırladığımız poğaçaları oda ısısında 20 dakika kadar kabarmaları için bekletelim.
Kabaran poğaçalarımızı 170 derecelik önceden ısıttığımız fırında ortalama 35-40 dakika pişirmeye bırakalım. Poğaçalarımız piştikten sonra, ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servis yapabilirsiniz. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.